Arkadaşlar, bu Esma Sultan. Bakın bugün ne yapıyoruz?
İstavrit yapıyoruz.
İstavriti Allah yarattı. Biz tavada pişiriyoruz.
Evet.
Peki ilk önce ne yaptık? Balıklar ayıklanır.
Mısır ununa buluyoruz, ayıklıyoruz.
Mısır ununa bularken arkadaşlar tuzunu da katabilirsiniz.
Hı hı.
Fakat biz fazla tuzu sevmediğimiz için katmadık.
Evet. Katmer.
Herkesin tercihi farklı. Bakın size şöyle bir şey gösterdik. Antalya otobüslerinde ve tramvaylarında gazeteler ücretsiz bir şekilde aylık dağıtılıyor. İsteyen alıyor. Bir oğlum almış, bir ben almışım. Evimizde bu ayın 2 tane ücretsiz gazetesi vardı. Okuduk, bitirdik. Daha sonra bunların iki yapraklarını şu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ne için değerlendiriyoruz Esma'cığım?
Etrafa yağ sıçramasın diye.
Evet arkadaşlar, etrafa yağ sıçramasın, annelere iş çıkmasın, anneler çocuklarıyla çok ilgilensin diye. <laughs> Değil mi?
Evet.
Balık sevenler burada mı?
Ben buradayım mesela.
Bizim evde başka Ekim çok sever balığı.
Abim, ben, babam.
Baban. Arkadaşlar bizim evde en çok balığı oğlum sever, bir de babası severdi. Esma da çok sever ama <laughs> şöyle bir şey oldu. 1 yaşından sonra süt emzirememiştim hasta olduğunda oğluma. Her gün balık yediriyordum ki annelik görevimi sanki yerine getiriyormuşçasına hissediyordum. Kızımsa 6 aylıkken başlamıştı balık yemeye. Hadi anını söyle Esma.
Bayağı süt bırakmakta zorlanmıştım.
Hani 6 aylıkken sen ne yapardın balık yediğinde?
Annem boyu ayıklıyormuş ama kaçırdığı bir kılçık varmış. Ben de anne demişim ki anne ay kılçık.
Evet, bu anımızı da size anlatmış olduk.
<clears throat>
Şimdi balıklarımızı çevirme vakti gelmiş midir? Maşamızı alalım.
Ben uzak durayım şu anda.
Evet.
Oo.
Evet. Bu fazla olmamış ama artık çevirdik.
Bayağı zor.
Bunu da çevirdik. Daha olmamış arkadaşlar. Balığın peki Esma'cığım piştiği nereden anlaşılır bilir misin?
Bilmem ama hemen kılçığı böyle
Hani ben sana söylemiştim bir şeyi çok kızı. Hayır.
ay şeye kuyruğu böyle kırılma çıt sesi olursa pişmiş anlamına gelir.
Aslında cips gibi olursa arkadaşlar balığın piştiği nasıl anlaşılır?
Evet. Aklıma geldi.
Balığın piştiği kuyruğu cips gibi çıt sesi çıkarsa bu balık pişmiştir demektir.
Kuyruğu böyle çıt edince. Evet.
Peki Esma'cığım, balıktan sonra ne yenir?
Tarhana çorbası.
O yanında yenir. Sonrasında ne yenir?
Ha şey. Ya aklıma gelmiyor. Tahin pekmez.
Tahin helvası yenilir ama tahin helvası yoksa da biz ne yaparız?
Tahin pekmez yedim.
Özellikle susam tüketmek gerekiyor. Yani susam içeren bir ürün tüketmek.
Hı hı.
Onda en güzeli tahin. Değil mi?
Evet.
Peki balık alırken neye dikkat etmemiz lazım biliyor musun?
Neye?
Zamanında ve ucuz satılıyorsa o balık tazedir.
Hı.
Ve de dip balığı olmayacak.
Doğru.
Arkadaşlar dip balığı olmayacak. Deniz balığı tercih etmemiz lazım.
Hı hı.
Birinci öncelik. Dip balığı olmayacak. Başka?
Gözleri kırmızı olmayacak.
Aferin.
O zaman bayat olmuştur.
Evet. Yamuk yumuk olmayacak balık. Ezilmiş olmayacak değil mi?
Hı hı.
Başka balık tercih ederken neler yapmamız lazım?
Bilmiyorum.
Şöyle balığın arkadaşlar şurasından hemen aldığımızda taptaze kıpkırmızı kan şeklinde varsa bu balık tazedir. Fakat siyah şekilde çıkarsa
Bayattır.
evet bu bayattır. Bayat balıkla taze balık. Peki balığın üstüne ne sıkılır?
Hmm.
Böyle dudak.
Limon.
Evet, limonsuz olur mu balık?
Olmaz.
Balığın öldüğü nasıl anlaşılırmış?
Aklıma gelmiyor. <laughs>
Limon sıkınca anlaşılırmış.
Evet. Çünkü onu yiyorum.
Şöyle gel biraz daha annem. Biraz şu tarafa doğru gel. Ama yağ da sıçrıyor.
Ama korkuyorum.
Dikkat etmemiz lazım.
İşte o yüzden uzak durmuyorum.
Tamam.
Hiç belli olmuyor.
Ne diyelim her zaman arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz bir söz olsun.
Like atmayı unutmayın. Ve bu videoyu sonuna kadar bitirin.
Başka?
Çok mutlu olurum.
Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir balık hikayesi aklında var mı?
<laughs>
Benim aklıma hep kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. O aklıma geldi. Senin?
Yani benim de balık çok güzel sevdiğim balıkları yeme aklıma geldi böyle. Sen bize balık alıyordun, ben de çatır çatır yiyordum.
Benim aklıma bir de ne geldi biliyor musun Esma'cığım?
Ne?
Küçükken çok güzel bir akvaryumumuz vardı, hatırlıyor musun?
Ha. Hı hı.
Onun içinde çeşit çeşit balıklarımız vardı.
Hı.
Sen o balıklara baka baka num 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 derdin. <laughs> Bir de oradaki işte akvaryumdaki ışık odayı böyle aydınlatıyordu.
<laughs>
Gece lambası gibi yapıyordu.
Hı hı.
Baba balık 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 deyişlerin aklıma geliyor.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, balıklarla ilgili çok bizim fıkralarımız vardır, hikayelerimiz, anılarımız vardır aslında. Ama şu an aklımıza gelmiyor. Bu arada balık mı yapıyoruz, konuşuyor musunuz derseniz aslında bizim salatamız hazır.
Doğru.
Salatanın altında ne var?
Kuru fasulye.
İyi düşün. Tarhana çorbası var.
Tarhana. Ben öyle hatırlıyordum.
Hayır. Çorbamız ve salatamız hazır olduğu için arkadaşlar, bu balıklarımız da unlu olduğu için biz neyiz?
Evet. Hı hı.
Muhabbet ediyoruz bu şekilde işte.
Her şeyimiz hazır sonuçta. Tek balığımız kaldı.
Hı hı. Sadece balığımız da pişince artık daha da rahat olacağız. Şöyle tabağa da alalım anneciğim.
Anneciğim ne zaman olacaklar? Acıkmaya başladı.
Böyle. Ben de öyle. Bir daha bunu ters çevireyim. Dikkat etsin.
Bak bu sefer iyi pişmiş.
Hı hı.
Korkuyorum bak. Böyle bir uzaklaşıyorum bir yakınlaşıyorum. Bu birazcık daha pişebilir mi?
Evet.
Bu da.
Şu iki balık güzel yapıştı arkadaşlar.
Hı hı.
Diğer üçü tam pişmedi.
Doğru. Hele ilki çok iyiydi.
Arkadaşlar bu yağ sabahtan patates kızartmasının yağıydı. Biz şu şekilde yapıyoruz. Bir kere patates kızartmasında kullanırsak ikincisini yemekte kullanıyoruz. Hem israf olmamış oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde tüketiyoruz yıllardır. Yağı da az kullanmaya çalışıyoruz ama zaten zeytinyağı kullanıyoruz mümkün mertebe. Diyeceksiniz ki tekrar tekrar kızan yağ sağlıklı değildir. Evet, farkındayız. Fakat ekonomi <laughs> bizlere bazı şeyleri mecbur kılıyor maalesef. Ama şöyle güzel bir yöntem var. Bitkisel atık yağlarımızı biriktirince belediyeyi arayıp gelip almalarını söylüyoruz. Bu şekilde çok fazla biriken yağlarım olunca çağırıyorum arkadaşlar. Şimdilik bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayınız.
Olmayı unutmayın.